Köyümüzün çocuklarının kırda din dersi ve muhterem hocamızla beraber maşallah, İnşallah her köyde böyle bir şey vardır. Beni çok sevindirdiniz be çocuklar. Vallahi maşallah çok sevindim ya. Yalnızçam köyünde çocukların yaz Kur'an kursu derslerini hocalarıyla beraber yaptıkları bir anı çekiyorum. Maşallah otuza yakın çocuklarımızın din dersi çalışmasını görmekteyiz.
Çok güzel.
Da, di, dü, te, ti, tü, ze, zi, zü, a, i, ü, va, ri, rü, te, ti, mi, ne, nü, ni, ne, mü, ri, ü, hi, he, yü, yi, ye, ü, i, e, mü, ri, re, tü,
Hadi İlay, hadi İlay.
Evet, Yalnızçam köyünde çocuklarımızın yaz Kur'an kursundan görüntülerini görmekteyiz. otuza yakın çocuğun hocamız tarafından, İrfan Hoca tarafından eğitildiğini ve benim de buna şahitlik ettiğimi görmekteyiz. Maşallah iyi. Böyle en azından hiç olmasa çocuklarımız dinini ve Kur'an'ını öğreniyorlar. Evet, geldik işte. Şu anda köydeyiz. Çocuklar maşallah çok güzel okudular. Biz de dinledik, çekimlerini yaptım. Bunlar Yalnızçam'ın gülleri ve bülbülleri. Geleceğimizin, değil mi? Geleceğimizin mermer taşları. Sen beni takip ediyor musun? Evet, ben şimdi güzel. Şimdi siz böyle güzel şeyler yaparsanız burada paylaşacağım. Bunu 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 da YouTube'da paylaşacağım. Yalnızçam'ın gülleri ve bülbülleri böyle maşallah. Çok duygulandırdınız beni. Ya, hiç gördüğünüz gibi işte. Bizim köyde benim akrabaların çocukları bunlar hepsi. Maşallahları var. Evet, dersimiz bitti. Şimdi de kır pik- piknik yapacağız. Değil mi? Gençlerden var mı böyle hani dersle ilgili bir şey söylemek isteyen? Söyle bakalım. Nasıl gidiyor dersler?
Dersler çok iyi gidiyor. Hepimiz çok iyi ilerliyoruz.
Maşallah.
Hocamız sayesinde tekrarlarla ilerliyoruz.
Maşallah. Çok güzel.
İnşallah yakında Kur'an'a geçeriz.
İnşallah, inşallah. Kur'an'a geçtiğinizde Allah nasip ederse ben tekrar buraya geldiğim zaman o zaman da bambaşka bir hediye yapacağız kendi aramızda. Kur'an'ı öğreneceksiniz ve kendi aranızda böyle ne bileyim şey yapacağız. Buyur annem.
Güzel. Ben
Sen Kur'an'a geçtin.
Biz de.
Maşallah. Ya zaten bu kız çocukları, bunlardaki anten çifttir. Erkekler gibi değil. Erkeklerinki bazen takılıyor. Kızlar maşallah çok zeki. Yani bunu bunu ben okuldayken de okuldayken de biliyordum. Ya kızların kızların antenleri çift böyle, algısı iyi. Erkekler biraz tembel oluyor, öyle değil mi?
Evet. Evet.
Ha, evet, maalesef, maalesef.
Evet. Doğru bir şey.
Maalesef kendimden biliyorum onu.
Okulda da çalışkanız, burada da.
Köyümüzün köyümüzün geleceği, köyümüzün inşallah köyümüzü daha çok daha çok ileriye götürecek, güzelleştirecek cevherlerimiz bunlar. Bunların içerisinden inşallah ziraat mühendisleri çıkacak. Doktor, polis olmak istiyor genellikle çocuklar. Fakat benim benim kafamdan geçen ziraat mühendisi olmak, baytar olmak. Çünkü köylerde en çok eksik olan şey nedir? Ziraat mühendisliği. Tarlada bilmiyorlar ne, ne yapacaklarını. Hayvanlar hastalanıyor, bilmiyorlar ne yapacaklarını. Bunu bilen doktorlarımız, baytarlarımız olursa daha iyi olur. Değil mi gençler?
Hocam bu aylar yaptığınız için Allah razı olsun. Rabbim ilminizi, bereketinizi artırsın.
Allah sizden razı olsun. Vesile oldunuz.
Siz de bir vesile oldunuz. Bu ayları yaptık. Rabbim inşallah dediğiniz gibi bu çocukların güzelce yetişmesini, vatana, millete, İslam'a, Kur'an'a hayırlı vesile olmasını nasip etsin.
İnşallah. Amin. Amin. Amin.
Çok teşekkür ederiz.
Allah sizden razı olsun hocam. Evet. Şimdi bazı seyircilerimiz diyecek ki yahu Yalnızçam gibi bir köyde niye hazır ayran içiyor bu çocuklar? Hayvan mı yok? Halbuki ki ben burada dün bir ayran içtim, yapmışlardı soğuk suyla beraber, aman Allah'ım. Çocukluğumda içtiğim ayran. Ama ne yapalım? Çocuklar içsinler. Köyümüzün ayranı köyümüzün suyuyla çok güzel oluyor.
Hocamızı dinleyin. Çocuklar şimdi yiyebilirsiniz. Ama dikkat edin, ayranlar üzerine dökülmesin.
Köyün her yerinden su kaynıyor maşallah. Her yerinden su çıkıyor. Berrak. Buz gibi bir su.
يا رب العالمين الله الله، صل على طه الأمين الله الله، في كل وقت وحين الله الله، املأ قلبي باليقين.
Ben de size teşekkür ediyorum. Yalnızçam'ın gülleri bunlar ya maşallah. Allah sizden razı olsun hocam. Böyle çocuklara güzel bir gün geçirttirdiniz böyle. İyi oldu ya. Gerçekten.
Yine düştü gamlı fırkat özüme. Yine düştü gamlı fırkat özüme, özüme. Kar etti canıma da zalim ayrılık. Hayın ayrılık, ayrılık. Hayali görünür de dostlar gözüme, gözüme. Söylerken ben etti kardeş, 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 kardeş. Dilim ayrılık, zalim ayrılık. Sen soyka kalasın ayrılık, ayrılık.
Fedayı da gurbet elde gezer dolaşır. Fedayı da gurbet elde gezer dolaşır. Bir gün olur vatanına ulaşır, sılasına ulaşır. Sağ olanlar da sevdiğine kavuşur, hasretine kavuşur. Hepsinden beter kardeş, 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 kardeş. Ölüm ayrılık, zalim ayrılık.
Olsun olsun. Fare mi?
Sen soyka kalasın ayrılık, ayrılık.